yirmi dokuz Ağustos Pazartesi, Cumhuriyet. Orhan Bursalı. Olağan işlerden rüşvet. Ne var bunda yahu? Osmanlı Devleti sarayı tepeden tırnağa rüşvetle dönerdi. Hediye adı altında müthiş altınlar, zenginlikler, takılar, mücevherler saraydan başlayıp aşağıya kadar herkesi kapsardı. Osmanlı'yı rüşvet batırdı bile diyebilirsiniz. Çünkü Avrupa'da olan bitenlerle, gelişmelerle, yükselen bilim, teknoloji, düşüncelerle ilgilenecek zaman bulamazlardı. Tabi bir de padişahların çok işi vardı. Haremi, onlarca kadını, onlarca çocuğu, onlarca gözdesi. Hayret bir şey. Osmanlı Sarayı'nın hadi kopyası diyelim. Cumhuriyet'in göbeğine Atatürk'ün malı üzerine konduruldu kaçak. O saray ve tek adam sistemi Cumhuriyeti çökertme ve padişahlığı yeniden diriltme eylemiydi. Sistem neredeyse olduğu gibi adapte edildi. Padişah gibi ülke adım adım borç batağına, büyük çöküşe götürüldü. Satılacak tüm arsaların, akacak tüm paraların geçeceği, onaylanacağı tek merci vardı. Bakara makaracılar yargılanacaklarına ödüllendirildi. Cumhuriyet gazetesi aylardır, yıllardır peşkeş ve rüşvet iddialarıyla dolup taşıyor. En son Siemens Türkiye'nin yüksek hızlı trenle ilgili beşli çeteden, Koli'nin de ortak olduğu devlet yöneticilerinden işin içinde imza, destek yetkisi kimler varsa hepsine dağıtılan rüşvetlerin belgelerini okuduk Barış'ın haberinden. Gerçek ancak ciddi soruşturmayla ortaya çıkar. Beklenen o. Arkasından ülkede yargı, adalet mekanizması iyiliş edildiği için Sedat Peker'e akan rüşvet ve yolsuzluk dosyaları patladı. Şaşırdık mı? Sarayın danışmanları, Erzurumlu kadın milletvekilleri, kocaları, aracıları artık ne varsa. Kurumların ve sistemin kilit noktalarındaki kişilerin nasıl ülke için bir felaket ve çürümüşlük içinde yüzdüğünün kahredici fotoğraflarını yaşıyoruz. Bunlar sanal ve iddia mı? O zaman tam bağımsız savcıları harekete geçirin, araştırsınlar. Yoksa savcı kalmadı mı? Yabancı hakem gibi yabancı savcı mı getirilsin? Büyük çoğunluğu henüz gizli kasalar içinde gün ışığına kavuşturulacağı zamanı. İktidarın belediyelerinde tek bir soruşturmayı anımsar mısınız? Oysa paylaşımların, halkın paralarının en çarçur edildiği tabandaki yönetim birimleri. Tak hortumu doldur kasanı, din iman adına peşkeşin Allah'ı. Bu sistem tepelerde bilinmiyor mu? Ben de ne diyorum? Yönetiliyor ayol. Çark öyle dönüyor. Birine soruşturma izni verilse zincirinden boşalacak her şey ve artık nerelere bulaşacağını, kimleri devirip tepe taklak edeceğini tahmin etmek zor. En iyisi hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yokmuş gibi davran kanka. Düne kadar iktidarla beraber yürüyen ve şüphesiz ki pek çok şeye şahit olan Abdullah Gül, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve bugün hala yüksek istişarede bulunan politikacılar.
Bugün konuşmayacaksanız da ne zaman konuşacaksınız? Bu ülkeye yardım ve destek olmanın tam zamanı değil mi? Konuşmayacaksanız siyaseti bırakın ve sonsuza kadar susun. yirmi dokuz Ağustos Pazartesi, Cumhuriyet. Orhan Bursalı. Olağan işlerden rüşvet. Ne var bunda yahu?